Bu nedir be? Vay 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 vay, şuna bakın. Üf. Yapışmış üzerine topraklar. Aha, şuna bakar mısınız be? Ağırlık on numara. Vay. Bir saniye, hemen şimdi pointer'la bakalım başka bir şey var mı içeride? Vay vay vay. Aha. Yok herhalde. Arkadaşlar, çok güzel bir hançer. Şuna bakın be. Vay be. Nasıl bir malzeme yakaladık. Of of of. Çok iyi. Bunu da buraya koyalım yerine. Burada beklesin bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Burada bir kasa. Burada bir kasa. Gördünüz mü? Buradan hançer çıktı. Buradan da güzel bir bilezikler, takılar, bir şeyler. Bu mahzen gerçekten çok iyi bir mahzenmiş. Tam şurada. Bakalım surat hala gülüyor mu? Gülüyor arkadaşlar. Yani buradaki malzemeyi aldıktan sonra oradaki surat morali bozulmadı. <laughs> Gülmeye devam ediyor. Demek ki daha içeride güzel bir malzeme var herhalde. Yoksa morali bozulurdu. <laughs> Bak gördünüz mü? Gülüyor hala. Ya da ben buldum diye seviniyor.